Ya, geçen gün de benim bir arkadaşım var. Yine kahvecilik yapıyor. Memlekete gitmişler. Tabii hava değişimi filan. Tansiyonu bunu yükseldi. Getirmişler bunu hastaneye. Yattırmışlar onu. Tansiyonunu ölçtüler. on yediye yirmi üç. Bu şimdi bir bakmış ki yirmi üç. Dedi ula bu yirmi üç benim tansiyonum olamaz. Bu olsa olsa herhalde odanın sıcaklığıdır.
Getirin bana dereceyi demiş.
He, oda sıcaklığıydı bu. yirmi üç tansiyon olmaz. Odanın sıcaklığıydı bu herhalde.
La bana bakın bakayım. Karıdan korkanlar ayağa kalksın. Ne ola sen karıdan korkmay mısın ayağa kalkmadın?
Yok, ben karı kelimesini duyduğum zaman dizlerimin bağı kesiliyor. O yüzden kalkamıyorum.